Bakılmıyor da.
Çöp torbası be.
Kaç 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 kaç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok korktum, kaç. Kaç kaç kaç. Bugün adı Rusça olan bir oyun oynuyoruz. İngilizcesi Summon Joint Escape olan bir korku oyunu kendisi. Bahsetmiş olduğum gibi Rusça olduğu için herhangi bir meme olayı ise ayrıntısını bilemiyorum. Olayımız bir adamdan kaçarken dosyaları toplayıp yakmak. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. üç.
Zoom yapıp yürüyorum. Daha ekranı şey gösteriyor. Parlak gösteriyor.
Jumpscare çıkınca da aynısını diyeceğim, merak etme. Ben niye öyle g***miş gibi yürüyorsun la? <laughs> Ha, balta buldum.
Al.
E adam olacaksın ha. Benim köyde e, saygı duyulur. Keserim valla. Bunu satayım.
Korkma, balta, baltamız var.
Balta var da balta ne yarayacak oğlum?
Aa, bir tane daha Murat buldum. Aha. Bir evin girişi.
Kanka. Emin misin gitmeye? O ne? Orada bir şey var. Oraya girmem. Neredesin? Buraya gel buraya. <laughs> Burada bir şey var, görüyor musun? Parlıyor. Ne o? Aa, ceset torbası. Bakılmıyor da.
Çöp torbası be.
Kaç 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 kaç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok korktum, kaç. Kaç kaç kaç. Koşamıyorum koşamıyorum koşamıyorum.
Dur. Sakin ol. Çök şöyle. Bekle bir düşünelim mi? Ne yapıyoruz?
Amcam oğlum.
Baltamız var.
Vallahi kalbime indi.
Baltamız var.
<laughs> Al bunu, ben istemiyorum bunun ağırlığını üstümde. Al. Al şunu.
Al al senin olsun.
Al. Bırakamıyorum da. Gel lan buraya.
Burada, burada bir şey var ama. Gitme öyle hıyar gibi de.
Sağa gitti bu arada. Sağda ne var ki lan?
Bilmiyorum.
Lan sağa döndü. Ya Johnny ya. Ne yapıyoruz, gözünü seveyim.
Bir anahtar gibi bir şey buldum ama.
Tüm cel celpleri yakın. Celp dediği ne?
Herhalde şu. Toplam toplandı kilidin anahtarı diyor.
Kilit anahtarı bulun.
İyi baba.
Kanka biz ne yapıyoruz oğlum? Bu çok büyük bura. Kaç kaç. Kodumun oğlu.
Hayırdır lan?
Kodumun oğlu.
Bu senin. Ananı
Ha. Gündem buldum. Dur bakayım neymiş o? Peki. O ne lan? Kaç. Gel. Gel. Gel.
<laughs> O ne lan? Aha benzinlik benzin bir şişesi buldum.
Neredesin oğlum? Dur dur kaybolma.
Arkandayım arkanda.
Kaç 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 kaç.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum beni bir arabanın içine hapsettiler.
Melih.
Gel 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 kaç kaç.
Ka- kaçamıyorum. Arabanın içine hapsoldum.
Açtım oğlum kapısını ya.
Hani? He.
Ne?
Al kardeş.
Mal mısın?
Ulan ne haldeydik ya.
Ben de benzin buldum. Gündem de buldum.
Aa, te- Tesla.
Johnny.
Neredesin lan?
Попался?
Geliyor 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 geliyor. Kaç kaç kaç. Lan oğlum ben de ben. Aa!
Neredesin?
Ты что, не подберет?
Peşimde. Dayı sen ne kadar hızlısın. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim biz. Aa!
<chuckles>
Да постой, давай просто поговорим.
Yardım et. Yardım et.
Nerede olduğunu bilemiyorum ki yardım edeyim.
Попался?
Götümde.
Ай-яй-яй, какой плохой мальчик.
<laughs> Arabadayım, yardım et bana.
Anam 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 anam.
Hapise düştük. Senin ben.
Hapishanelere.
Ne diyor?
Hadi lan oradan köfte seni.
Gel.
İn aşağı. Ceset torbalarının oradayım.
<laughs> Ne oldu? Orhan!
Orhan.
Baltayı bu arada bire bas, eline al.
Hı.
Sana baltayı eline.
Elimde zaten.
Gözükmüyor bende.
Bende gözüküyor.
Gel bir şey buldum gel. Bira buldum lan.
Ahtapot değil mi?
Bira buldum lan duşta ben.
Ha, fare lan.
Bira, bira içelim dur ya.
Kesilmiyor. Televizyon. Aa, bu Dantelli mi?
Oh. Ana!
Bıyıklara bak, FETÖ'cü gibi. Aa, ileride bir şey var.
Tamam, bir tane daha benzin buldum.
Benzin.
Bira buldum.
Aa.
Seni fare gibi. Ha yaktım. Belge var mı üstünde? Belge yakmamız gerekiyor.
Evet var.
At belgeyi.
E diyor, kullan diyor.
Tam at varsa.
Bir şey atılmıyor ki.
Yok o zaman gel.
Gel aşağı bak, görürsün böyle.
Эй, мелочь, не наебаться.
Onunu Neredesin? Peşimde bir tane lavuk, peşimde lavuk var.
Aşağı atladım dedim.
Bul beni, döv şunu. Dövemiyorum ben.
Попался?
Has yakalandım ya.
Korktum. Çok korktum.
Arabanın içindeyim.
Hangisi?
Ya beni bağladıkları araba vardı ya bir önceki level'da.
Kanka bu arabadan yirmi tane var burada. Bekle. Kurtaracağım seni yavrum. Hmm.
Nerede lan bunun?
Bir tane belge aldım ama.
Ya at, arkada ateş var, hemen gel. Ben buraya ateş yaktım ya. Hemen şey yap. Ne?
Эй, чушпан.
Hı. Geliyor. Döv şunu, döv şunu. El kol yapıyor, vuramıyorum, döv şunu.
Гони сюда бабки.
Ana gansu da şey papye.
Эй.
Arkanda da var, arkanda da var, arkanda da var.
Брат, запомни. Блин, забыл.
Ben, ben de vuramıyorum ya.
Dur bakalım yakalıyor muyum? Evet. Bir tane bana şey verdi, kilit verdi.
Parkın orada mısın?
Evet.
Yo, değilsin.
Oradayım.
Değilsin.
Oradayım.
Oğlum değilsin. <laughs>
<laughs>
Gel. Oğlum bir anda kayboluyorsun, gel.
Nereye gidiyoruz lan biz?
Bilmiyorum ki. Döv bunu, döv bunu, döv bunu, döv, döv. Tipe bak.
Bu çocuğu senin. Geber.
<laughs>
Göte bak. Öküz gibi anasını satayım. Bir yerde ateş yakabilirsen elimde doküman var.
Bu ne lan? Oğlum bir şey geliyor. Bu ne oğlum? Döv şunu. Döv şunu. <laughs> Döv şunu. Oğlum bu ne? Bak beni.
Попался? Думаешь, что я тебя не переиграю, что я тебя не уничтожу?
Geliyor, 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 geliyor. Adam peşimde, kaç.
Kaçtın mı?
Kaçtım.
Ben de.
Neredesin?
Güzel soru. Hı, ateş.
Эй, чушпан.
Şunları dövsen oğlum.
Не очень.
<laughs> Şunu döv, şunu da.
Yine alındık ya.
Убегаешь. Неужели не рад меня видеть?
Öleceğim. Çıktın mı?
Ай-яй-яй, какой плохой мальчик.
Tırın kamyonun içinde mahsurum.
Nasıl çıkıyorsun oğlum oradan?
Galiba senin kapı açman gerekiyor.
Oğlum peşimde gergedan var.
Birinden şamar <laughs> yiyorsun sen. <laughs>
Geliyor.
Ты думаешь, что я тебя не переиграю, что я тебя не уничтожу?
Kaç. Geliyor, kaç. Oğlum buraya çıkıyormuş. <laughs>
Öldürdüm.
Kaç kaç kaç.
Arka sokağın anahtarı diyor.
Arka Sokağı.
Ara sok Ara sokağın anahtarıymış pardon.
Tamam ara, ara sokak bulacağız, gel.
Evin önündeki yerdeyim.
Evin önü mü? Tamam gel.
Evin önü, evin, evin.
Gel gel.
Neredesin sen? Oğlum cuguli gibi kaptırıp gidiyorsun önde.
Aha ara sokak.
Знай свое место.
Ай-яй-яй, какой плохой мальчик.
Evet.
<clears throat> Burada burada burada
Hı, yerde bir şey buldum.
Попался?
burada burada burada. Aa!
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya oğlum seni kim gönderdi?
Allah belanı versin, seni yakaladı yine ya.
Öbür taraftasın bir de. Ya peşimde bir tane var sarı. Boş. Sarı bir lavuk.
Эй, чушпан.
Aa! Lan öleceğin yere tüküreyim.
Ты, кажись, районом ошибся.
Hoş.
Эй, чушпан.
Bir tane belgem var.
Ты, кажись, районом ошибся.
Kaç. Kaç.
Ты, кажись, районом ошибся. Эй, чушпан.
Kaçtın mı?
Kaçtım.
Oo, bir sürü belge var üstümde. Ama benim peşimde üç kişi var.
Мелочь не...
üç kişi var peşimde. Adam da burada.
Попался?
Öldüm. Beni kurtarman lazım.
İnşallah kurtarırım.
Beni kurtar. üç tane belgem var bak.
Eyvah eyvah, peşimde adam.
Tamam beni kurtar kaç. Kapıya basacaksın ha, unutma. Ya.
<laughs> Dayı bizi sal da.
Ya reis. Al. Şu birayı al, gözünü seveyim de sal bizi ya. Aaaa!
Aa.
Bağırma lan.
Oğlum bir anda evin içinden karşımdan çıktı ya.
Вот.
Adam da götümde. Bırak beni. Bırak. Aa! Kaç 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 kaç.
Ай-яй-яй, какой плохой мальчик. Попался?
Kaçtım.
Neredesin lan?
Ortada Tesla'nın oradayım.
Dur. Geliyorum.
Ne oldu lan?
Oğlum bu adam yine karşıma çıktı ya. Sesler geliyor ama.
Adam burada duruyor. Adam burada duruyor. Biliyorum.
Gel evlat.
Duyuyor mu beni, bekle bebeğim.
Evet. Çıkıyorum.
Adam sağda ona göre.
Oğlum kapıyı açtın mı sen?
He.
Hani kapalı.
E falan yap bakayım, kapalı mı?
Kapalı. Heh, şimdi açıldı.
Эй, чушпан. Мелочь не найдется?
Aa, bir sürü, bir sürü yaratık var ha. Kanka sonunda.
Попался? Ну куда ты бежишь? А кто же будет мне картошку?
Sana doku atmacı. Yakalandım. Ölme. Kurtar beni. Ses geliyor ya yakınımda.
Да постой, давай просто поговорим.
Эй, чушпан.
Neredesin?
Брат, запомни.
Arabanın etrafında dolaşıyorum şu anda.
Блин.
Ты думаешь, что я тебя не переиграю?
Bunu aç, oradan açılıyor kanka. Sağ tarafı oluyor.
Попался? Я тебя не уничтожу?
Эй, чушпан.
<laughs> <laughs> Pezevengin evladı yine yakaladı bizi.
Senin ben ananı sizin çocuğu lan hapse attın yetmiyor.
Az yaklaş, kameraya yaklaş.
Böyle böyle hapis mi olur?
Az oynamıyor. Orası oynuyorsun sen. Herhalde. Ayakkabısını da boyamamış. Ne biçim askersin lan sen? Kuş. Su ne?
<laughs> Evlat gözlerime bak ve beni tekrar et.
Oynamayı bilmiyorsun.
Biz korkuyoruz evlat. Hayır nereye